Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Emircan var. 3 boyutlu yazıcısında bazı problemler olduğunu söyledi. Ya doğrusu aldıktan bir hafta sonra kullanamamaya başladı. Problemin şu an ne olduğunu bilmiyorum. Getir bir bakalım dedim. Şu an yanımda kendisi. Hoş geldin Emircan.
Hoş bulduk Tuğhan. Merhabalar arkadaşlar.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ ol. Evet, yazıcının problemini bilmiyorum.
Çok böyle, evet, ben de bilmiyorum, anlatamadım da zaten telefonda sana.
<laughs> Evet, anlamadım zaten.
Öyle olunca en güzeli dedim. Getirelim hep beraber bakalım.
Tamam. Nedir problemi?
Şöyle bir problemimiz var. Normalde manuel olarak filamenti ittiğimiz zaman bir sıkıntı çıkarmıyor.
Hı hı.
Fakat extruder'ın kendi ittiği şeyde ya bir yerde kalıyor, itemiyor veya bir sorun var.
Hmm.
Hani o
Elinle ittiğin zaman nozuldan akma yapıyor mu?
nozuldan düz atıyor hatta.
Düz akıyor. Yani şey yapmıyor.
Evet. Hiçbir sıkıntı böyle yapmıyor.
Curling yapmıyor. Anladım. Peki tamam, o zaman denemeye başlayalım. Tabii filament takmamız lazım önce. Filamentsiz olmaz.
Evet, yolda.
Ama önce şey yapalım. Ekseni bir yukarı alalım.
Aynen.
Açılsın. Bu arada arkadaşlar Emircan benim çok eski arkadaşım. Liseden beri beraberiz. Yaklaşık 15 sene oldu sanırım, evet.
15 oldu. 15 sene oldu.
Kendisini de kandırdım ve 3 boyutlu yazıcı aldırdım ona da. Aldı ama bir hafta kullanabildi sadece.
Oldu. Ama daha fazla kullanıyorum çünkü çok beğendim. Hani hem teknolojiyi hem yapılabilenleri.
Evet. Acayip eğlenceli değil mi?
Gerçekten şu anda tasarımlara da yavaştan başlayacağım kendi tasarımlarıma.
İnşallah. Şimdi ben... Tabii sen filament tutucuyu da düşürmüşsün sanırım.
Evet, yolda kendisi biraz serbest kaldı titreşimlerden.
Hemen takarız yerine. Yerine takalım. Bu arada arkadaşlar yazıcımız Creality'nin cr10s Pro versiyonu.
Pro V2.
Pro V2 mi oluyor?
V2.
Tamam.
Evet.
Pro V2. Ben de biliyorsunuz Ender 3 V2 ve Ender 3 Pro var. İlk defa cr10s Pro V2 ile karşılaşıyorum. Ben de acemisiyim aslında bu makinenin ama bakalım neler olacak.
Abi diğer tarafı ne? Bir dakika, bunun içinde filament kırılmış.
Hmm.
Evet. Evet arkadaşlar. Çıkartmayı başardık. Ve şu an gördüğünüz gibi filament diğer tarafa geçiyor. Sorunu çözdük. Sanırım içeride bir kıvrılma oldu. Ama açtık yolu. Evet, şimdi filamentimizi yerleştirdik. Bakalım filamenti sürmek için önce bir ön ısıtma yapalım. Ama ne olmuş? Bu nozulun ucu donmuş. Muhtemelen ısınınca açılacaktır. Önce bir ısıtmamızı yapalım. Sıcaklığımızı 230 derece, hatta 230 derece iyidir. 230 dereceye ısıtalım. Şimdi evet, ısınmasını bekliyoruz yazıcının. Aslında sorun bu kadar erken yaşaman çok ilginç. Çok büyük bir baskı mı alıyordun o sırada? Yani nasıl meydana geldi olay?
Ya en son biraz aslında çok kompleks değil ama böyle çok fazla köprü işlemi yapılan bir başta alıyordum.
Hı hı.
Onda bir problem yaşamıştı. Tam tutturamayıp böyle spagetti tarzındaki bu bizim başta problemini yaşadım.
Anladım.
Ondan sonra yavaş yavaş hani bir defada değil ama her başta işleminde bir kısımda bir ekstrüzyon etmemeye başlamıştı. Bir incelmeye başlamıştı.
Anladım. Anladım.
En sonunda da şu an hiçbir şekilde
Muhtemelen benim fikrim ekstrüzyon. Bir saniye, önce şunu sormak istiyorum. Motor dönüyor ama değil mi? Motorun dönüşünde problem yok.
motor dönüyor ama itişte problem var.
Tamam.
Ama dönüşünde bir problemimiz yok.
Okey.
Onu ben
Aa, sana problemi anlatayım mı? Sen burayı hiç gevşettin mi?
ne? Yok, denedim bir şeyler.
Hiç şuradaki dişliyi gevşettin mi?
Deneme yaptım. Deneme yaptım.
Evet, şu an dişlin senin aşağıda duruyor.
Ama şeyden sonra.
Yani filamenti itmeyecek yerde duruyor.
Hmm.
Bak şimdi sorun çözülecek. Muhtemelen yani. Öyle olacağını umuyorum.
O benim
Yani sen extruder tarafında problemin var. Bakalım. Evet, şu an senin dişlin extruder'a şeye değmiyor. Buna değmiyor.
hmm.
Böyle olmaması gerekiyor. Tamamen motorun orada kalmış. Evet, şu an bak. Sıcaklıkla içindekini bırakmaya başladı. Nozulda bir tıkanıklık görmüyorum. Ben kesinlikle problemin extruder motorunda olduğunu düşünüyorum. Önce onu yapacağız ama şu iş bir bitsin. Tamam. Evet. Akıntı bitti. Cooling'e geçebiliriz tekrar. Niye geçmiyor?
Tamam.
Ha, geçtim.
Sonra şey yaptı.
Okey. Aldı şu an.
Ya
Ucundakini alalım.
et bir işlem yapmadan direkt hani devre değiştirdiği an otomatikman şey değiştiriyor. Hı.
Şimdi yapmamız gereken önce bunu sökmek olacak.
Evet.
Bunu sökeceğim. Neler gerekli bize? Alyan, alyan.
Aynen.
Problem şurada. Bak. Görüyor musun? Bir dakika. Bunun vidası kayıp. Evet arkadaşlar, çok yorucu oldu bizim için.
Evet.
Vidayı bulamadık fakat yani birazdan size göstereceğim kamerada. O kadar küçük bir vida ki odamda imal etmek durumunda kaldım başka vidadan keserek. Yani görünmüyor.
Evet.
Ama diğer kamerada hemen göstereceğim ben bunu.
Yakın.
Evet, gördüğünüz gibi kamerada bayağı ufak bir parça. Şimdi bunun montajına geçeceğiz. Umarım ondan sonra sorun çözülmüş olacak. Şimdi extruder'ı otomatik manuel çalıştırmak istiyorum. Refuel mi?
Refill'den.
Refuel'dan. Tamam. 10 milim feed verecek herhalde.
Evet. Şu ikincisi zaten dönmüyordu. Bu da şeyini yapayım.
Evet, şu an ikisi de dönüyor. Evet, gördüğünüz gibi extruder'ımız tamir oldu. Ve gayet düzgün bir akış sağlanıyor şu an. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, şimdi cihazımızı başlatacağız. Başlatmadan önce bir tablosunu temizlemek istiyorum. Ama önce cihazı çevirdiğim için eski haline getireyim. Şu şekilde. Evet, güzel. Altında bir şey kaldı galiba. Aynen. Şimdi makinemizin tablosunu önce bir kolonya sıkmak istiyorum. Kilitlenmiş mi? Açıldı. Ha, tamam.
Yok yok.
Süper. Buraya ne yaptın?
İçi ayarla tenti kazalı.
Ha, kaza.
J'yi ayarla.
Okey, tamam. Şöyle bir Güzelce sıkalım. Mikrofiber bezimizle. Bunu neden yapıyoruz? Tablonun üzerinde elimizden kalan terler vesaire yağlı olduğu için tabloda yapışma problemleri olabiliyor.
Ya.
Bunun önüne geçmek için şöyle güzelce bir üstünü temizlemek her zaman daha iyi olacak. Evet, güzel. Yeterli. Evet arkadaşlar, makinemizi tamir ettik. Biraz meşakkatli oldu, saatler geçti. Ama baskımızı aldık. Gayet sağlam bir kalibrasyon küpü aldık. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Hatta şimdi kalibrasyon küpünün de doğruluğunu da ölçmek istiyorum merakımdan.
Ne? Tamam.
Kumpasımızla ölçelim. Bu 20'ye 20 çarpı 20 bir küp. Kalibrasyon küpüyle şöyle ölçelim. Evet. 19.97 Z ekseni geldi. X'e bakalım. 20.03 geldi. Hemen Y'yi de kontrol edelim. 20.1. Güzel. Gayet temiz basmış. Özellikle Z'yi beğendim.
Evet.
Evet. Sonuç olarak ne demek, rica ederim.
Çok teşekkürler. Eline sağlık gayret.
Yani aslında görünen çok küçük bir problemmiş. Fakat <laughs> biraz uğraştırdı.
Evet.
Ama hayati bir değeri olan bir vidaydı o. Ve çözdük. Makineyi artık Emircan'a teslim edeceğim.
Teşekkürler.
Bundan sonra umarım güzel modeller alırsın.
Bundan sonra artık deneyimlerimi paylaşmaya sizle devam edeceğim.
Kesinlikle. Evet arkadaşlar, takip etmeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. İnşallah bundan sonra da böyle videolar gelecek. Gerek Emircan'la beraber de çekeceğimiz videolar olacaktır.
Sizleri de bekleriz kanalımıza. Senin demek istediğin.
Bence de çok faydalı oluyor bu videolar.
Teşekkür ederim.
Hani hem bizim için hem arkadaşlar için. Hani sonuçta internette de araştırdığımda bununla ilgili bir sorun hiç hani böyle bir problem olabileceğine ilgili hiçbir şey yoktu.
Hı hı. Aha, aha.
En azından hani diğer seyircilere de izleyicilerimize de böyle bir ufak tefek problem olsa bile hemen tüm bilgileri yaymış olabiliriz.
Kesinlikle. Evet. Yani arkadaşlar, makinenizin eğer bir arızası varsa ilk başta kesinlikle mekanik yönlere bakın. Yani yazılımdan önce, her şeyden önce mekanik olarak makineniz bütün komponentleriyle yerinde mi, sağlam mı, sıkı mı, yani gevşek bir yer var mı, ne bileyim kayışım gevşek mi, vidam gevşek mi? Bunların hepsini gözden geçirin. Tablomu doğru ayarlamış mıyım? Bunu gözden geçirin. Yani bunları yaptıktan sonra hala bir problem varsa yazılımsal olabilir, başka şeyler olabilir belki. Ama kesinlikle bu yazıcılar mekanik büyük oranda hareket ediyorlar. Mekanik aksamları kontrol ettiğinizde büyük oranda problem yaşamayacaksınız zaten. Bu yüzden size tavsiyem makinenizde herhangi bir problem yaşadığınızda ilk olarak hareket eden bütün aksamları kontrol etmeniz. Böylece problemlerin de önüne geçmiş olursunuz diyorum.
Doğru diyorsunuz.
Tamam.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.